P K K'yla gittin, işbirliği yaptın. Öcalan'ın konuşmasını Diyarbakır meydanında okuttun. Dolmabahçe Sarayı'nda gidip P K K'yla anlaşma imzaladın ya. O bugün benim ağladığım bir gündür. yirmi sekiz Şubat hiç unutmam. Hiç aklımdan çıkarmam. Anlaşma imzaladın. H D P'liler bir yanda dizilmiş, öbür yanda da senin bakanları dizilmiş, imza attınız. Türkiye'nin ve dünyanın bütün televizyonu yayınladı. Yapmayın, etmeyin. Anaların gözyaşı dinecek diye girdiğiniz bu yolda, bu işin sonunda anaların gözyaşı oluk gibi akacak deyip sizleri uyardık, oralı bile olmadınız. Ama neticede anaların gözyaşı aktı. Bu vatanın evlatlarının çocukları senin görmezden gelip şehirlerin altına döşedikleri tünellerde olanları orada çıkarmak için sekiz yüz tane şehit verdi bu ülkenin evlatları. Sorumluluğa gelince Allah beni affetsin. Bu ülkenin kaderiyle alakalı bir şey. Bu işi yapanların sorumlulukları olacak. Ergenekon, balyoz davaları, Türk ordusunda general kalmadı, hepsini içeri attınız. Asker kalmadı, asker. on beş Temmuz olunca da hata yaptık. Bütün subaylarımız, generallerimiz bizi affetsin deyip gene sütten çıkmış ak kaşık gibi kenara çekildi. Hiçbir konuda sorumluluk almayan bu anlayışın ülkeyi getirdiği nokta kötü. Ötekileşiyor insanlar. Ya her önüne gelene FETÖ'cü diyen bir siyasal anlayış olur mu? Her önüne gelene terörist diyen bir siyasal anlayış olur mu arkadaşlar? Olmaz. Bu bir ayrıştırma dili. Bu bir kutuplaştırma dili. Bu ülkenin insanlarını birbirine düşürecek bir zeminin inşa eden bir dil. Biz İYİ Parti olarak çıktığımız bu yolda bu dili kabul etmiyoruz. Bu ülkenin seksen üç milyon evladı kardeştir. Aradaki problemlerini, sıkıntılarını konuşarak çözebilecek bir ülkede yaşıyoruz. Bizim yaşadığımız ülke cennet gibi. Siyasi emellerinizi çekin bu milletin üzerinden. Bu millet kendi uzlaşma zeminini oluşturur ve Türkiye'nin geleceğini de en iyi şekilde inşa eder. Şimdi bu ülke ona doğru gidiyor. Niye? Çünkü artık siyasal iktidarın yüzüne ayna tutan İYİ Parti var. Ayna tutuyoruz onlara. Gerçeklerin aynası. Gerçeklerin aynası.